Deaflympics Olimpiyatları Koordinasyon ve Motivasyon Programı'na hepiniz hoş geldiniz. Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehit
Bugün burada yalnızca bir kampın ve bir hazırlığın, bir organizasyonun temsilcisi olarak değil, ülkesine yürekten inanan, hedefe kilitlenmiş bir ailenin parçası olarak bir aradayız. Sizler 18 farklı branşta ülkemizi temsil edecek 186 kahramansınız. Her biriniz terinizin son damlasına kadar bu bayrağı Tokyo semalarına taşıyacaksınız. Biz sadece madalya değil, inancı, azmi, disiplini ve Türk sporunun da gururunu temsil edeceğiz. Unutmayın, her antrenman, her mücadele Tokyo'daki başarı hikayemizin satırlarını yazacaktır. Bizim hikayemiz sessiz ama güçlü yankısı olacaktır. Çünkü biz duymadan da duyurmayı bilen bir milletiz. Tokyo'ya sadece yarışmaya değil, birlik olmaya, kenetlenmeye, bayrağımızı tüm cihana tanıtmaya gidiyoruz. Birimiz kazandığında hepimiz kazanacağız. Birimizin başarısı hepimizin sevinci olacak.
İnşallah uzun geçen bu hazırlığın, bu emeğin, bu çabanın, bu mücadelenin, bu fedakarlıkların artık hasat zamanı geldi. Tokyo bizim için hasat zamanı. Sizin için hasat zamanı. İnanıyorum ki ülkenizi, bayrağınızı en iyi şekilde Tokyo'da temsil etmek için buradaki herkes elinden gelen her türlü mücadeleyi verecek.
Ben tekvando branşıyla şu anda yarışacağım. Serüven nasıl başladı? 2018'de başladı. Sonrasında 2021 yılında İran'da Dünya Şampiyonası'na katıldık. Ve akabinde Brezilya'da gerçekleşen Sahalar Olimpiyatı'nda ikinci oldum. Olimpiyat ikincisi oldum. Şu anda da Tokyo'ya gideceğim. Çok heyecanlıyım, Gururluyum, mutluyum. Bayrağımızı orada dalgalandırmak istiyorum. Çok fedakarlıklar yapıldı. Yine çocuklarımızdan uzak kaldık, ailemizden uzak kaldık. Devamlı bugüne kadar 7 kamp gerçekleştirdik. Yine son kampa gideceğiz, son kampımıza gideceğiz. Tokyo'da savaşacağız, ülkemiz için savaşacağız ve altın madalya alacağız. Destekleri için Cumhurbaşkanımız, yine aynı şekilde Gençlik Spor Bakanımız ve Federasyon Başkanımız teşekkür ediyorum.
Evet, 1, 2, 3. Devam, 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 devam.